Niye gülüyorsun? Söyle ben de güleyim.
Lise öğretmenini bağladın gene.
Şirkette çalışmaya başlamanın yararlı olacağını düşünüyorum. Baksana çok çalışıyorsunuz. Belki size bir faydam olur.
Takma oğlum kafanı sen böyle ayrıntılara. Kitabına bak sen.
Neden? Geçen gün belgelere boğuldum eve gelemedin diye söyleniyordun.
Gerek yok. Şirkette sana uygun pozisyon yok oğlum.
Buna sen mi karar veriyorsun?
Evet. Çünkü cebine parayı ben koyuyorum, bu bir. İki, ben senin babanım. Sen benim değil.
Baba. Şu anda daha çok on sekizlik ergen gibi görünüyorsun. Tek gücün para, beni bununla korkutmaya çalışıyorsun. Benim buna ihtiyacım yok. Ama sen paranı kaybedersen bir hiç olursun. Halbuki insanın gerçek gücü ailesidir değil mi baba?
Bu neyin tribi ya sabah sabah ha? Bu nasıl bir tavır? Laf sokmam bittiyse işe geç kalıyorum.
Ailenin kıymetini anlaman için belki de her şeyini kaybetmen lazımdır. Ne dersin baba?